Şu balık abi, palamut. Her zaman yenir abi.
Ramazan'da biraz daha temkinli olmak lazım.
Ramazanlar balık mevsimine gelmeye başladı. Yıllar sonra aynı tartışma gün yüzüne çıktı. İftarda ve sahurda balık yenir mi?
Ramazan geldi, yine o malum tartışma başladı. Ramazan'da balık yenir mi yenmez mi? Tabii bir balıkçıya bu soruyu sormak belki biraz abes olacak ama görevimiz sormak, cevapsa kendisinden. Ramazan'da balık yenir mi?
Ramazan'da balık sadece Ramazan'da değil, dört mevsim yenmek zorundadır.
Hiç pişirmedim şu ana kadar.
Yenir, niye yenmesin?
Herhalde tam doymadığını hissediyor.
Susatıyor ve şu söyleniyor, doyurmuyor.
Zorlukların hepsini biz balıkçılar hallediyoruz. Temizliyoruz, pişiriyoruz, servis ediyoruz.
Ramazan ayında balık yemeye karşı olanların gerekçesi temizlenmesinin zahmetli olması, çok doyurucu olmaması ve çok susatması.
Pişirmesini, uğraşmasını sevmediği için abi.
Ramazan'da balık yenmez mi?
Balık yenmez diyorlar abi.
Uğraşması, temizlemesi, bakması e, yapmamız biraz daha zor olduğu için o kadar riske girmiyoruz.
Yani bunun sebebi e, büyük ihtimalle balık biraz daha, bazı balıklar yağlı olduğu için e, susattığından dolayı olabilir. Hı hı. Ama ve lakin yani inanılmaz derecede rahattır, fresh'tir, doyurucudur.
Bazıları içinse Ramazan'da da balık olmazsa olmazlardan.
Temizlemek biraz da evde kokusu oluyor ya. İnsanlar çoğu zaman kokudan kaçınıyor.
Ramazan'da balık yapıyor musunuz?
Yapıyoruz.
Bu Ramazan yapacak mısınız?
Şimdi geldik işte almaya balık.
Ne almaya geldiniz?
Somon.
Balığın faydaları saymakla bitmez hiç şüphesiz. Ramazan ayında yiyip yememekse tamamen damak tadınıza bağlı.
Balık doyurmuyor mu?
Bence doyuruyor.
Temizlemesi zor mu?
E tabii yani o kişisine göre değişiyor.
Balık seviyor musun?
Seviyorum.
En çok hangisini?
Ee, karides.
Ramazan'da balık yenir mi?
Yenir.